Merkezimizde hizmet alan büyüklerimizi, hastalarımızı el emekleriyle yapmış oldukları ürünleri, hediyelik eşyaların sergisindeyiz, belediye önündeyiz. Alzheimer Yaşam Evimiz bu sene ikinci yılını kutluyor. İki yıl oldu açalı ve halkımızın da büyük bir teveccüh memnuniyetiyle birlikte hizmetine devam ediyor. Hastalarımız memnun, aileleri memnun, aileleri kendine zaman ayırabiliyor, sosyalleşebiliyor. Aynı zamanda hastalarımızın da o unutkanlığı geciktirecek programları, uygulamaları nedeniyle özellikle üniversiteyle işbirliği yaptığımız için gerçekten sağlıklarına ve Alzheimer hastalık etkilerine de çok ciddi bir katkımız oluyor geciktirilmesiyle ilgili. Çalışma arkadaşlarımızın yine emekleriyle beraber, hatta Akyazı'dan gelen de bir hastamız var. E, o bölgede bile Alzheimer merkezimiz artık e, gerçekten marka oldu. E, Alzheimer merkezimiz İzmit'in sınırlarını aşarak markalaştı. E, ve tüm kent tarafından duyulduğu gibi komşu kentler tarafından da duyulmuş durumda. Akyazı basınında bile Akyazılılar da biz de istiyoruz Alzheimer merkezi diyerek çağrılar yaptığını duyduk yerel basında. Bunu da özellikle arkadaşlarım koymuşlar. Alzheimer merkezimizin ikinci yaşı kutlu olsun. Yarın hastalarımız ve ailelerimizle birlikte bir mangal partisi yapacağız onlarla beraber. Bugün de arkadaşlarım Alzheimer hastalığına dikkat çekmek, bu konudaki farkındalığı arttırmak, e, aynı zamanda hepimizin sorumluluk bilinciyle hareket etmesini sağlamak için de bugün onların Alzheimer Yaşam Evi'nde el emekleriyle, el ürünleriyle yapmış olduğu eşyaları, eserleri burada sergiliyorlar. Hem halkımız görsün, belediye önünde halkımız görsün diye. Emeğinize sağlık arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. <laughs> Kolay gelsin. Sağ olun. Evet, kolay gelsin.
Nasılsın, iyi misin?
Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Şükür biz de iyiyiz.
Sağ olun. Hadi Allah